Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İşte o Medain'deki evinin önünde oturmuş, etrafına toplananlara hakikat yolunda geçirdiği merhaleleri, çektiği çileleri anlatıyor. İranlılara atalarının dininden Hristiyanlığa ve daha sonra İslam'a nasıl geçtiğini anlatıyor. Aklını, ruhunu kurtaracak bir yol aramak için baba yurdundan gurbete atılışını, hakikati bulma yolunda köle pazarında nasıl satıldığını, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile nasıl karşılaştığını ve ona iman edişini anlatıyor. Haydi onun meclisine biz de sokulalım ve hikayesini ondan dinleyelim. Ben İsfahan'ın Cey denilen köyündendim. Babam köyün reisiydi. Babamın en çok sevdiği kişiydim. Mecusilik dinini öğrenmek için çok çalıştım. Nihayet onların ateş gedesi oldum. Ateşin sönmemesi için onu sürekli gözetimde tutardık. Babamın bir çiftliği vardı. Bir gün beni oraya gönderdi. Yolda Hristiyanların bir kilisesine uğradım. İbadetlerini işittim, girdim ve ne yaptıklarına baktım. Gördüğüm ibadetleri hoşuma gitti. Kendi kendime bu bizim dinimizden daha hayırlıdır dedim. Güneş batana kadar orada kaldım. Ne babamın çiftliğine gittim ne de tekrar yanına döndüm. Nihayet beni aramaya adam gönderdi. Hristiyanlara dinlerinin aslının nerede olduğunu sordum. Bana Şam'dadır dediler. Döndüğümde babama şöyle dedim. Kiliselerinde ibadet eden bir topluluğa rastladım. İbadetleri hoşuma gitti. Anladım ki onların dini bizimkinden daha hayırlı. Karşılıklı uzun süre konuştuk, tartıştık. Beni ikna edemeyince ayağıma zincir vurdu ve beni hapsetti. Hristiyanlara onların dinine girdiğime dair haber gönderdim ve şayet Şam'dan bir kafile gelirse dönmeden önce bana haber ver, vermelerini istedim. Çünkü o kafile ile birlikte Şam'a gitmek istiyordum. İstediğimi yerine getirdiler. Ben de ayağımdaki zincirleri kırdım ve onlarla birlikte Şam'a gittim. Şam'a vardığımda oranın en bilgilisinin kim olduğunu sordum. O kilisedeki piskopostur dediler. Bunun üzerine ona gittim, olanları anlattım. Onun yanında kalmaya başladım. Hizmet ediyor, ibadetlerimi yapıyor ve ilim öğreniyordum. Ama piskopos kötü bir adamdı. İnsanlar fakirlere dağıtsın diye topladıkları sadakayı kendisine getiriyorlar. Fakat o bu sadakaları kendisi için depoluyordu. Bir gün öldü, onun yerine başka birini geçirdiler.
İçlerinde o adamdan daha dindarını görmedim. Her işinde Allah'a yönelen, ahiret arzulayan, dünyaya karşı isteksiz, kendini ibadete vermiş biriydi. Daha önce hiç kimseyi sevmediğimi, sevdiğim kadar onu sevmedim. Fakat Allah'ın takdiri gerçekleşip ölüm ona da gelince şöyle dedim. Gördüğün gibi takdir ilahi gelmiş durumda. Bundan sonrası, bundan sonrası için bana ne emreder, ne tavsiye edersin? Şöyle dedi. Ey oğul, Musul'daki bir adam dışında benim yolumda ve benim bulunduğum hal üzere olan birini tanımıyorum. O vefat edince Musul'daki rahibin yanına gittim. Durumu ona anlattım. Allah'ın kalmamı dilediği kadar bir zaman onun yanında kaldım. Derken ölüm ona da geldi. Ondan da bana tavsiyede bulunmasını istedim. O da Nusaybin'de yaşayan bir abidi bana tavsiye etti. Ona gittim. Durumu ona da izah ettim. Allah'ın dilediği kadar bir zaman onunla kaldım. O da öteki dünyaya gitmek üzereydi ki tavsiyede bulunmasını istedim. Bana Rum topraklarında bulunan Amuriye şehrindeki bir adama katılmamı tavsiye etti. Ben de ona katılmak üzere yola koyuldum. Onunla birlikte yaşamaya başladım. Geçimim için sığır ve koyunlar edindim. Ölüm ona da geldi. Kime gitmemi tavsiye edersin dedim. Ey oğul dedi. Bu dinde bizim gidişatımızda olan kimseyi bilmiyorum. Bu yüzden kimseyi sana tavsiye edemem. Fakat İbrahim Aleyhisselam'ın dini üzere gönderilecek peygamberin gelme zamanı yaklaşmıştır. Karataşlı iki dağın arasında bulunan bir şehre hicret edecektir. Eğer ona ulaşmaya güç yetirebilirsen durma git. Onun çok açık mucizeleri vardır. Asla sadaka kabul etmez. Ama hediyeler kabul eder. İki omuz kemiği arasında peygamberlik mührü vardır. Onu gördüğün zaman tanırsın. Bir gün bir kervan geldi. Ülkelerini sordum. Anladım ki onlar Arap Yarımadası'ndan. Onlara şu sığırlar ve koyunlar karşılığında ülkenize beni götürür müsünüz dedim. Evet dediler. Onlarla birlikte yola koyuldum. Ama yolda bana zulmettiler ve beni bir Yahudi, bir Yahudiye köle diye sattılar. Yahudinin memleketine varınca birçok hurma ağacı gördüm. Oranın bana anlatılan ve son peygamberin hicret edeceği yer olabileceğini düşündüm. Ama değildi. O Yahudinin yanında bir müddet kaldım. Bir gün Kureyz oğulları Yahudilerinden biri geldi ve beni satın aldı. Sonra, sonra da Medine'ye götürdü. Burasının bana anlatılan yer olduğunu kesin kanaat getirdim. Kureyz oğulları yurdunda adamın hurma bahçesinde çalışmaya başladım. Sonunda Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olarak gönderildi ve Medine'ye hicret etti. Küba'da Amr bin Avf oğullarının evinde konakladı.
O sırada ben hurmanın tepesinde efendim olan kişi de altında oturuyordu. Amcasının oğlu ona gelerek şu Kayle oğullarını Allah kahretsin. Küba'da bir adamın etrafına üşüşmüşler. Mekke'den geliyormuş. Peygamber olduğunu söylüyorlar. Allah yemin olsun ki adam bunu der demez beni bir heyecan sardı. Ayağım kaydı, neredeyse efendimin başına düşüyordum. Hızla aşağı indim. Ne dedin? Ne dedin demeye başladım. Efendim elini kaldırdı ve çeneme şiddetli bir yumruk indirdi. Sana ne ondan? Sen işine bak dedi. İşime döndüm. Akşam olduğunda yanıma biraz hurma aldım. Çıktım ve Küba'da Allah Resulüne sallallahu aleyhi ve selleme geldim. Yanına girdiğimde orada sahabeden bir grup vardı. Ona sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedim. Siz ihtiyaç sahibisiniz. Gurbettesiniz. Yanımda sadaka için ayırdığım biraz yiyecek var. Bulunduğum, bulunduğu yer bana haber verilince buna en layık olanın siz olduğunu düşündüm ve size getirdim. Yanına koyduğumda ashabına Allah'ın ismini anarak yiyiniz buyurdu. Ama o elini hiç uzatmadı. İçimden vallahi işte birinci peygamberlik işareti, o sadaka yemiyor dedim. Sonra eve döndüm. Sabahleyin ona biraz yiyecek daha götürdüm. Görüyorum ki sadaka yemiyorsunuz. O zaman şu yanımdaki şeyi size hediye etmek istiyorum dedim. Ve önüne koydum. Ashabına Allah'ın ismini anarak yiyin dedi. Ve kendisi de onlarla beraber yedi. Kendi kendime işte vallahi bu ikincisi hediye yiyor dedim. Allah'ın dilediği kadar bekledim. Sonra tekrar yanına gittim. Onu bir cenaze uğurlarken buldum. Üzerinde ince kadifeden bir elbise vardı. Selam verdim. Sırtının en yüksek yerini görmek için uzandım. Ve ne yapmak istediğimi anladı. Bürdesini hafif kaldırdı. Peygamberlik alameti iki omuzu arasında göründü. Tıpkı rahibin bana anlattığı gibiydi. Tuttum, öptüm ve ağladım. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem beni çağırdı. Önünde diz çöktüm. Şimdi size anlattığım gibi başımdan geçenleri ona anlattım. Sonra Müslüman oldum. Köle olmam Bedir ve Uhud'a katılmama engel oldu. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme efendimle, efendinle anlaşma yap da seni azat etsin buyurdu. Ben de anlaşma yaptım. Sahabilere bana yardım etmeleri için emretti. Allah Teala bana hürriyeti nasip etti. Artık hür bir Müslümandım. Hendek Savaşı'nda ve diğer savaşlarda bulundum. İşte bu, bu şekilde Selman-i Farisi hayat hikayesini hak dini araştırmada başından geçenleri anlattı. Rabbine ulaştı ve tarihte bir iz bıraktı. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.